Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sizler için sınavda çıkabilecek iki sorum var değerli arkadaşlarım. Çok güzel iki soru. Konumuz Osmanlı kültürü ve uygarlığı. Umarım 2'de 2 yaparsınız. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen sorulara geçelim. Hadi bakalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. İlk sorumuz vergilerden. Bakalım vergiler hakkında ne kadar bilgiye sahipsiniz? Osmanlı Devleti'nde alınan aşağıdaki vergilerden hangisinin açıklaması yukarıda yoktur? Şimdi ilk bilgiye baktığımızda olağanüstü hallerde toplanan vergi. Olağanüstü durumlarda toplanan vergiye biz ne diyorduk değerli arkadaşlarım? Biz avarız diyorduk değil mi? Tamam, buna ulaştık. Müslüman olmayan askerlik yapmaya elverişli erkek nüfustan alınan vergiye biz cizye diyoruz. Tamamdır. Toprağı mazeretsiz terk eden ya da 3 yıl üst üste boş bırakan köylüden alınan vergiye biz çift bozan diyoruz değil mi? Bakalım. Tamamdır. Müslüman üreticiden toprağın verimine göre üretiminin onda biri oranında alınan vergiye biz öşür diyoruz. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Peki hocam anam neydi? Anam küçükbaş hayvanlar için alınan vergidir. Vergilere dikkat ediyoruz. ÖSYM sorabilir. Hadi bakalım. İkinci sorumuz. Sorumuz Osmanlı toprak sisteminden tarih öğretmeni tarafından Osmanlı toprak sistemi konulu bir çalışma yapması istenilen öğrencilerin aşağıdaki kavramlardan hangisini kullanması beklenemez? Dikkat, dikkat, dikkat. Arpalık. Arpalık ne demekti hocam? Arpalık emekliye ayrılanlara verilen toprak gelirleri. Tamamdır. Paşmaklık padişahın eşi, kızı, annesine. Değil mi? Malikane üstün hizmetleri karşılığında kişilere verilen toprak gelirleridir. Bakın diğer malikane ile karıştırmayın. Diğer malikane neydi? Diğer malikane toprakların ömür boyu kiraya verilmesiydi. Ama bu malikane başka. Bu malikane üstün hizmetleri karşılığında kişilere verilir. Anlaştık mı? Dirlik kendi içinde biz dirliği üçe ayıracağız. Hangileriydi hocam? Has, zeamet ve tımar. Değil mi? Has yüksek rütbedeki kişilere verilir. Zeamet orta düzey, tımar memur ve askerlere verilir değil mi? Peki hocam gedik neydi? Tamam, cevabımıza ulaştık da gedik neydi? Gedik dükkan açmaya iznidir değerli arkadaşlarım. Dükkan açma izninde biz ne diyoruz? Gedik diyoruz. Toprak sistemiyle alakalı bir durum değildir. Osmanlı kültür ve uygarlığından ben soru bekliyorum. Osmanlı kültür ve uygarlığına dikkat ediyoruz. İnşallah işinize yaramıştır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.